Kelebek'ten 3 boyutlu ve arttırılmış gerçeklikle yeni nesil mobilya deneyimi. Şimdi evinize şıklık katacak birbirinden tarz kelebek ürünlerini sitemizde ürün detay sayfalarında 3 boyutlu görüntüleyebilir, dilerseniz arttırılmış gerçeklikle kelebek ürünlerini mobilden evinizde inceleyebilirsiniz. Nasıl mı? Kelebek yeniliği 3 boyutlu ürün gösterimiyle internet sitemizde incelediğiniz her ürünü galeri sayfasında bulunan 3D gör butonuna tıklayarak ister mobilde ister bilgisayarınızdan 3 boyutlu olarak görüntüleyebilir, dilediğiniz açıdan istediğiniz kadar yakınlaşarak ürünleri inceleyebilir, detaylı ölçülerini ve özelliklerini kolayca keşfedebilirsiniz. Dilerseniz 3 boyutlu olarak incelediğiniz ürünü arttırılmış gerçeklikle evinizde deneyimleyebilirsiniz. Sitemizde ürün detay sayfasında 3 boyutlu incelediğiniz ürünü mobilden evinde gör butonuna tıklayarak veya ekranda görünen kare kodu telefonunuzun kamerasına okutarak arttırılmış gerçeklikle istediğiniz ürünü evinizin ortamı ve ışığında gerçek ölçüleriyle nasıl göründüğünü, evinizdeki eşyalarla uyumunu ve daha birçok zengin detayı kolayca inceleyebilirsiniz. Birbirinden şık yüzlerce ürün için 3 boyutlu ürün gösterimi ve arttırılmış gerçeklikle ürün deneyimi bir tek Kelebek'te. Sitemizi şimdi ziyaret edin. Kelebek avantajlarını ve yeniliklerini keşfedin.